Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 21. öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Öğrenme alanımızda bilgi alanı kısmını anlattıktan sonra sorularımı çözüp videomu bitireceğim. İlk başta öğrenme alanıyla başlayalım isterseniz. Burada ne söyleyeceğiz? Üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası, yani üçgenin çevrel çemberinin merkezini ifade edeceğiz. Peki arkadaşlar, bunu nereden biliyoruz? Yani bir üçgenin kenar orta dikmelerinin kesiştiği noktanın çevrel çemberin merkezi olduğunu nereden biliyoruz? Şimdi herhangi bir üçgen seçelim. Mesela ABC üçgeni seçelim. Burada şöyle yapıyoruz. Şimdi ilk başta bunların tek bir ortak nokta kesiştiğini de bilmiyoruz ama şöyle. Şimdi AB kenarına bir dikme çekiyorum. Şöyle maviyle gösterdiğim bir dikme çektim. Sonrasında AC kenarına da mesela bir dikme çekiyorum. İlla ki bunlar bir noktada kesişiyor değil mi? Bu doğruların kesişen noktadan sonraki kısımlarını silelim. Bakın buraları sildim. Şimdi burada kesişen nokta O olsun mesela. Buna bağlı üçgenlerimi oluşturduğumda şöyle AOB üçgeni oluşturdum ve AOC üçgenlerini oluşturdum. Dikkat ederseniz bunlar dik değil mi? Aynı zamanda kenar orta dikmeleri dediğim için AC kenarını ve AB kenarını da tam ortadan bölüyorlar. Yani D noktası AB'nin orta noktası, E noktası da AC kenarının orta noktası oluyor. O zaman arkadaşlar burada şöyle bir şey oldu. Kenar ortay doğrusu aynı zamanda yükseklik oldu. Kenar ortay doğrusu aynı zamanda yükseklik oldu. Demek ki mesela OC kenarıyla OA kenarı da eşit olmak durumunda kaldı. Yani ikiz kenar bir üçgen oldu. Aynı şekilde bakın AOB üçgenine baktığımda bu da ikizkenar bir üçgen olmak zorunda. O zaman AO ile OB de eşit uzunluğa sahip oldu değerli arkadaşlar. Öyleyse ABC noktaları bakın bu kesişen noktaya, yani O noktasına eşit uzaklıkta oldular. O zaman bu eşit uzaklıkta olmanın diğer bir adı nedir? Aynı noktaya eşit uzaklıkta bulunan sonsuz nokta kümesine biz çember diyoruz arkadaşlar. Bakın o zaman bu ABC'den geçen bir çember oldu. Çok güzel çizemedim ama şöyle bir çember oldu arkadaşlar. İşte biz buna çevrel çember diyoruz. O da bu çemberin merkezi oluyor. Haydi devam edelim. Başka neler söyleyeceğiz? Her üçgenin bir çevrel çemberi vardır arkadaşlar. Ve çevrel çemberin merkezi de kenar orta dikmelerinin kesiştiği noktadır. O noktasıdır. Bunu da zaten biraz önce elimden geldiğince ispatlamaya çalıştım arkadaşlarım. Evet, bunların hepsini söyledik. Şimdi evet, bilgi alanı ikinci kısma baktığımızda burada da şunu söylüyor arkadaşlar. Aşağıda da devamını söylemiş mi? Evet. Şimdi ABC dar açılı bir üçgense çevrel çemberin merkezi üçgenin içerisinde oluyor.
Ama dik açılı yani 90 dereceli bir dik üçgense arkadaşlar, 90 dereceli bir üçgen ya da dik üçgense o zaman burada da bir kenarın üzerinde oluyor. Bunun sebebini çember öğrendiğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Çapı gören çevre açı 90 derece oluyor arkadaşlar. Bunu da çember gördüğünüzde anlatırız. Son kısma geldiğimizde eğer geniş açılı bir üçgense bu çevrel çemberin merkezi üçgenin dış bölgesinde bir yerde bulunmak durumunda kalıyor. Dilerseniz sorularımızla devam edelim. Hemen birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. ED için ne söylüyor? ED AC'nin orta dikme doğrusu. O zaman hem iki eş parçaya böldü hem de burası 90 derece oldu değerli arkadaşlarım. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım mı? A köşesinden de E köşesine bir şöyle doğru parçası çizdiğimde bu ne olacak? Bakın dik üçgen ve kenar ortay. O zaman bu ikizkenar üçgen olmak durumunda EC ile AE eşit oldu. Aynı zamanda dikkat ederseniz ABE üçgeninde de AB ile AE eşit oldu. Öyleyse değerli arkadaşlarım bakın taban açısı 35 ise şu AEC üçgeninde taban açısı 35 ise o zaman hemen şuradaki açımız da 35 derece olacaktır. O zaman bakın 35, 90 buraya ne kaldı? Burası da 55 derece oluyor. O zaman burası da 55 derece oldu. 55, 55, 110. O zaman bunun bütünler açısı da 70 derece olacaktır. Bu ABE üçgeninde de İkizkenar olduğu için taban açıları eşit. Yani burası da 70 derece oldu. 70, 70, 140. O zaman tepedeki açıya da 40 derece kaldı. Bize alfayı soruyordu. Alfa da 40 artı 35'ten 75 derece olacaktır. Alfa 75. Birinci soruyu bu şekilde neticelendirdik. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci soru diğer sayfadaymış. Sorumuzu bir tık büyütelim arkadaşlarım. Ekranımıza sığsın. Şimdi ne diyor? Burada yine ABC üçgenini vermiş. BD uzunluğu 5, AC uzunluğu 4 birim demiş. Yukarıdaki şekilde DE uzunluğu evet BC kenarının kenar orta dikmesi. O zaman arkadaşlarım şurası eşit olacak. Biraz önce yaptığım gibi C köşesinden D köşesine bir doğru parçası çizdiğimde burası ne olacak? İkizkenar bir üçgen olacak. Neden? Çünkü BE ile EC eşit. Çünkü kenar orta dikmesi. O zaman şurası da x oldu arkadaşlarım. Kenar ortay dikme oluyorsa, yükseklik oluyorsa o zaman bu ikizkenar üçgen oluyordu. Demek ki burası 5 ise burası da 5 oldu. Şimdi yukarıda sarıyla boyadığım bir üçgen elde ettim. Dik üçgen. O dik üçgene bakarsanız dik kenarlardan biri 4, hipotenüs de 5. O zaman AD uzunluğu da yani diğer dik kenarda 3 birim olacaktır. Peki bizden ne istiyor? Bakın BC uzunluğunu bulsak x'i buluruz. O zaman büyük dik üçgene bakıyoruz. ABC üçgenine, büyük dik üçgene. Kenarlardan birisi 8, diğeri 4.
O zaman dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs de kısa kenarın kök 5 katı oluyordu. Öyleyse BC kenarı 4 kök 5 oldu. BC kenarı 2x demekti. 2x 4 kök 5 ise x'imizi buradan 2 kök 5 olarak buluyoruz arkadaşlar. İkinci soruyu da çözdük. Hemen üçüncü soruya geçelim. Bakalım burada ne söylüyor? Burada ABC üçgeni K noktası ABC üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Yani çevrel çemberin merkezi de diyebiliriz arkadaşlar. O zaman burada şöyle bir şey yapabilirim. K ile BC'yi birleştirelim. Yani K noktasıyla B noktasını ve C noktasını birleştirdim de burada ikizkenar bir üçgen elde ettim. Burası da orta dikme olduğu için arkadaşlar DC ile BD de eşit oldu. O zaman burası da 8 oldu. K noktası kenar ortaların kesişim noktası olduğuna göre BC kenarına da bir dikme indirdiğimde o zaman burada oluşan AKC üçgeni, bakın burada AC kenarı iki eş parçaya ayrıldığı için ikizkenar bir üçgen olacaktır. Yani AK uzunluğuyla KC uzunluğu eşit oluyor. O zaman burası da x olacaktır değerli arkadaşlar. Yani bulmam gereken şey şu. Burada bir dik üçgen var ya, iki dik kenarını bildiğim dik üçgen. Onun hipotenüs uzunluğu x oluyor. Tekrar söylüyorum, bakın ne yaptım. K noktasından AB kenarına bir dikme indirdim. O zaman bu kenar orta dikmesi oldu. Neden? Çünkü K noktası kenar orta dikmelerinin kesişim noktası demişti. O zaman arkadaşlar bu ikizkenar bir üçgene dönüştü. AKC. AK kenarı x olduğuna göre KC kenarı da x oldu. Yani aşağıdaki dik üçgenin hipotenüsü oldu. Öyleyse 2'nin karesi 8'in karesi x'in karesine eşit olacak. 2'nin karesi 4, 8'in karesi 64. Bu x kareye eşit olacak. O zaman 68 x kare ise x'i bulmak için her iki tarafın karekökünü aldım. X negatif bir şey olamaz uzunluk olduğu için mutlak değerden çıkarmama gerek yok. Direkt x olarak çıktı. Kök 68. Kök 68 nedir? 4 çarpı 17'dir. 4 de kökten 2 olarak çıkarsa 2 kök 17 olarak buluruz x'imizi. Üçüncü sorunun cevabı da 2 kök 17 olarak bulundu. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü sorumuza baktığımızda üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası O noktası denilmiş arkadaşlar. Ve burası 70 derece. BOC yani alfayı soruyor bize. Öyleyse bunu tamamlayalım arkadaşlar. A ile O'yu da birleştirdiğimizde bu ne olacak? Bunlar O noktası köşelere eşit mesafede olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü O çevrel çemberin merkezi ise ABC çember üzerinde bir nokta olduğu için bunlar da yarıçap oluyor ve birbirine eşit geliyor. O zaman daha önceki videolarda öğrendiğimiz şu füze formülünü, yani ben füze diyorum, başka isimlendirmeleri de var. Füze formülünü kullanalım arkadaşlar. Burada şöyle diyeceğiz. Tabandaki açı 70 derece. Bakın şuraya ben beta desem.
O zaman burası da 70 eksi beta olacaktır. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için burası da beta olacak. Yine ikizkenar üçgen olduğu için burası da 70 eksi beta olacak. Öyleyse bakın bu üç açının toplamı alfaya eşit oluyordu hatırlarsanız. O zaman bu alfa eşittir. Topladığımda tepedeki açı 70 artı diğer açı 70 eksi beta artı diğeri de beta. Bu betalar birbirini götürdü. Öyleyse alfamız 70 artı 70'ten 140 derece olarak bulunmuş oldu. Dördüncü soruyu da biraz farklı, biraz eski metotları kullanarak çözmüş olduk. Hemen 5. soruya geçelim. Evet, bu testte de 7 soru varmış arkadaşlar. O zaman 5. soru 6, 7, 3 sorumuz kaldı. 3 soruyu da çözdükten sonra videomuzu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada ABC üçgeni vermiş. O noktası çevrel çemberin merkezi. Yani kenar orta dikmelerin kesiştiği yer. Şöyle yapsak B ve O'yu, O ve C'yi buluştursak. O zaman burada ikizkenar üçgenler elde ettik. ABC'nin O noktasına uzaklıkları eşit olacaktı. Biraz önce söylemiştik. Çünkü bunlar yarıçap oluyordu. Öyleyse burası da 25, burası da 25 oldu. Dik üçgenimize baktığımızda bakın şuradaki dik üçgene ne oldu? 7, 24, 25 özel üçgen oldu. O zaman BH uzunluğu da 24 oldu. Bizden BC uzunluğunu istiyor. Yani tamamı ikizkenar üçgen olduğu için bu H hem de kenar orta dikmesi 24, 24 eşit olarak ayrıldı. Öyleyse 24 ile 24 topladığımda 48 olarak bulurum. 5. sorunun cevabı da 48 olarak bulundu. Hemen 6. soruyla devam edelim arkadaşlar. Hemen O noktası çevrel çemberin merkezi dediği için kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta. O zaman A'dan ve C'den ve B'den O'ya doğru parçaları çekiyorum arkadaşlar. Ve bunlar eşit uzunlukta olması lazım çünkü çevrel çemberin yarıçapı oluyor bunlar. Ayrıca bakın AOC üçgenine dikkat ettiğinizde burası 5 ise kenar orta dikmesi olduğu için burası da 5 birim olacaktır. Yani AE'yi de 5 olarak bulduk. Sonrasında şurada bir dik üçgen elde ettim. O dik üçgenin de dik kenarlarına baktığımda 4 ve 5'tir. Aman ha 3, 4, 5 demeyin. Bakın hipotenüsü 5 değil. Burası 4, burası 5. O zaman 4'ün karesi 16 artı 5'in karesi 25 eşittir. Şuraya da k dersek k'nın karesine eşit olacak. Burayı topladığımda 41 yapar. 41 eşittir k karedir. O zaman kök 41 yapacaktır arkadaşlar k uzunluğu kök 41. Yani diğer uzunluklar OB uzunluğu ve OC uzunluğu da kök 41 olarak bulunacaktır arkadaşlarım. Şimdi devamında bizden ne istiyor? BC uzunluğunu yani şurayı istiyor. Burada yine bir dik üçgen elde ettim. Dikkat ederseniz dik üçgen. Dik kenarlarından biri 2 kök 3, hipotenüsü kök 41. O zaman BD'nin karesine buna da x diyelim arkadaşlar. X'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi yani 4 kere 3'ten 12 eşit olacaktır kök 41'in karesine yani 41'e eşit oldu. 12'yi karşıya attığımda x kare dediğim 41'den 12 çıkarırsam 29 olarak bulunacaktır. Her iki tarafın da karekökünü aldığımda x dediğim ifade kök 29 oluyor.
Ancak ben x dediğim yer BD'ydi. DC de x olacaktı. O zaman BC'nin tamamı arkadaşlar 2x olacak. 2x de 2 kök 29 olacak. Öyleyse 6. sorunun cevabı da 2 kök 29 olarak bulundu. Haydi son soruyla devam edelim. Son sorumuz 7. soru. Bakalım ne söylemiş? ABC üçgen D noktası ABC üçgenin çevrel çemberinin merkezi demiş. O zaman bu geniş açılı bir üçgen. Çünkü çevrel çemberin merkezi üçgenin dışındaysa geniş açılı bir üçgen olması gerekiyordu. Bunu konu anlatım kısmımızda, bilgi alanımızda söylemiştik. DE uzunluğu 8, BC uzunluğu 30 santim olarak verilmiş. DE kenar orta dikmesi olduğu için EC ve EB iki eş parçaya ayrılacak. Tamamı 30 olduğu için burası 15 15 ayrılacaktır arkadaşlar. Şurası da 15 oldu. Sonrasında bizden AD uzunluğunu istiyor. Yani şu uzunluğu istiyor arkadaşlar, AD uzunluğunu. D noktası çevrel çemberin merkezi olduğu için köşelere çektiğim doğru parçaları eşit uzunlukta olmalı. Yani arkadaşlar DC, AD ve BD eşit uzunlukta oluyor. Şimdi soruyu tamamlayabiliriz. Bakın burada bir dik üçgen var. 8, 15, 17. O zaman DC 17'dir. BD de 17'dir. AD de bunlara eşit olduğu için AD de 17 olacaktır. Neden hocam? Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Şu çevrel çemberi çizdiğinizde, çevrel çemberin çizdiğimizde biraz kötü olabilir. Şimdi BD yarıçap, AD de yarıçap, DC de yarıçap. O zaman bunların üçü de birbirine eşit olacak. Çünkü D noktası çevrel çemberin merkezi. Öyleyse bakın DC 17 olduğuna göre BD de 17, aynı şekilde AD de 17 oluyor. Doğru cevabımızı 17 olarak bulmuş olduk. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video, faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.